Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konuklarım Marshall Emberton 3 ve Willen 2. Şimdi size bu hoparlörün özelliklerini ve ne amaçla kullanabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Her şeyden evvel şu üstteki sticker'dan başlayalım. Aztek garantisiyle Türkiye'ye getiriliyor bu cihazlar. Dolayısıyla güvenle satın alabilirsiniz. Almadan önce de Aztek sticker'ının olup olmadığını kontrol edin kutularda. Evet, şimdi kutularından bir çıkartalım. Kutudan ne çıkıyor, nasıl geliyor ürünler, onları bir gösterelim. Emberton 3'ü açıyorum. Öncelikle yine klasik bir görüntü. Marshall'ın kuruluş yılını gösteren bir ibare var. Type-C, Type-C iki ucu olan bir kablomuz çıkıyor. Şarj için kullanacağımız çok şık bir strafor poşet çıkıyor. Şöyle rahatça kutudan çıkarmanızı sağlıyor. Bayağı keyifli. Tabii ki kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Ama Aztek teknolojiyi tekrar hatırlatalım. Garantisi onlar olması lazım. Üstündeki sticker'a bakın alırken. Poşetinden çıkaralım. Ürünü çıkarmadık ya. Starımız burada. Bakmayın böyle ufak tefek olduğuna, fena bir alet. Şimdi size performansını da göstereceğim zaten. Evet, Emberton 3'ü masamıza koyalım. Öbürünü de çıkarayım, hadi dur. Willen 2 de çıksın sahneye. Ondan sonra anlatmaya başlayacağım size. Birkaç da test yapacağız. Bayağı eğlenceli testler olacak bunlarda. Bir kablo da burada var. Aynı tip C kablo. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Willen 2. Onu da şöyle koyduk. İşte dikkat çekti anında bizimkiler gelmeye başladı. Emberton 3, Willen 2. Bunların ikisi çok portatif, taşınabilir hoparlörde gerçekten hem kaliteyi arayan hem de şıklığı arayanlar için çok iyi alternatifler. Onu baştan söyleyelim. Emberton 3'ü elimize aldığımızda diğerinde de aynı şeyler var. İki kere söylemiş olmayayım. Birlikte anlatayım aslında. Gördüğünüz gibi klasik, ikonikleşmiş Marshall ızgara görünümü, altın sarısı yazı imzası orada gözüküyor. Bu siyah bir tasarıma sahip. Bu daha böyle klasik bir krem rengi, keyifli gözüken bir kasaya sahip. Bu da hafif böyle derimsi bir dokusu var. Çok böyle dokunmak isteyeceğiniz bir doku ve üzerindeki amfilerinde kullandıkları desenler de üzerinde mevcut. Farklarını zaten görüyorsunuz. Bir kere birisi daha dikdörtgen küp şeklinde, birisi daha kare şeklinde. Çok keyifli ve şık gözüken iki tane ürün var elimde. Bir tanesi daha pratik, daha böyle hani çantanıza da asabileceğiniz ya da işte gittiğiniz bir yerde hemen tokası var şu arkada, bir yere sıkıştırabileceğiniz gibi de tutulabilir bir şey. Bir tanesinde kuşağı var, buradan kuşaktan asabiliyorsunuz ya da sabit bir yere koyabilirsiniz.
İki ürün de bir kere tasarımıyla, ikonik Marshall tasarımıyla dikkat çekmekte. Marshall Emberton 3 Bluetooth 5.3 LE teknolojisiyle geliyor. Auracast desteği var. Buna hazır. Yakında daha çok hayatımızda olacak bir şey Auracast. Bunu da daha önceki Marshall videolarımda izleyebilirsiniz, ne demek olduğunu açıkladığım çok güzel bir özellik. Tavsiye ederim izlemenizi de eski videolarımı. Şimdi biraz özelliklerinden bahsedelim. Denemeden önce birazcık bilgi sahibi olalım isterseniz. Detaylara baktığınız sırada ben de hemen anlatmaya başlayayım. Gerçekten ses dediğimiz zaman Marshall bir ayrı parantez içinde koymamız gereken bir yerde. Marshall Emberton 3 Dynamic Loudness özelliğiyle geliyor. Bu ne demek? Sesi ne kadar açarsanız açın dengeli bir şekilde açılıyor ses ve distortion dediğimiz o sesin dağılması, patlaması, cızırdaması gibi şeyleri duymuyorsunuz. Böylece kontrollü bir şekilde güçlü bir ses almanızı sağlayan özelliği var. Suno'yu açıyoruz. Telifsiz kendi müziklerimizden. Müthiş. Gerçekten baslar, tizler.
Electric sunsets in the skyline glow. Waves crash gently in a rhythm.
Bu arada Emberton 3'te True Stereophonic bir ses var. Ne demek bu? Yani bu hoparlörün Marshall yazısı size baksa da bakmasa da siz sesi yanınızdaymış gibi hissedebiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Şimdi mesela gittik dışarıda bir yerde ben bunu böyle koydum ve müziği dinliyorum. Marshall logosu bana bakacak şekilde ben gayet iyi duyuyorum. Ama mesela arka tarafta da biri oturuyor. Arkadaşınız, eşiniz, dostunuz oturuyor. Ona da aynı şekilde aynı kalitede gidiyor. Yani bu tarafa doğru olan ses sadece doğru değil, arka taraftan da yan taraftan da her yerden de duyduğunuz ses eşit oluyor. Bunun adı da True Stereophonic denen bir teknoloji. Yani bu Marshall'ın geliştirdiği bir ses mühendisliği sonucunda böyle bir performans arttırıcı bir durum yaratılmış. Yani 360 derece her yöne eşit ses gidiyor. Böylece herkes aynı kalitede müziğini dinleyebiliyor ya da podcast'i dinleyebiliyor.
Lá no baile, a batida é frenética. Toda a galera dançando com estética.
Şu anda arkasındayım. Aynı sesi duyuyorum mesela. Bu böyle de dursa aynı sesi duyuyorum. Böyleyken de aynı sesi duyuyorum. Bunu demek istemiştim. Tabii siz benim kadar ne kadar eşit duyarsınız onu bilmiyorum ama orada ben şunu söyleyeyim. Baslar konusunda ekstra iyi bir kalitesi var. Siz de bunu Aztek Teknoloji'nin showroomlarında da gidip bakabilirsiniz. Teknoloji markalarının satıldığı yerlere de bakabilirsiniz ama benim deneyimim, onu söyleyeyim size. Basların hakikaten şu kadarcık kabinden gayet performanslı çıkması oldu. Onu söylemem lazım.
Tasarımına gelecek olursak bir sürpriz yapalım. Middleton'ı göstereyim size. Middleton biliyorsunuz bayağı başarılı. Yani bunu geçen sene yaptığımda videosunu çok fazla geri dönüş aldım. Alıp satın alıp dinleyen ve performansından inanılmaz mutlu kalan pek çok takipçim oldu. Şimdi gördüğünüzde ikisinin de ne kadar benzediğini aslında görebilirsiniz. Yukarıdan baktığınızda da detaylarını göstereceğim. Bayağı abi kardeş gibiler. Bu ikisi aynı aileden geliyor. Bu daha farklı bir aile. Bunun bağımsızlığı var. Onu da söyleyeceğim. Şimdi Middleton'ı kenara alalım. Rol çalmasın burada. Bugünkü Star Emberton 3 çünkü. Bu arada bu ürünün tabii ki bir özelliği de dayanıklı olması. Çünkü bunu sokaklarda kullanmanız üzerine tasarlanmış ya da işte plajda, havuzun başında, her yerde kullanabilmeniz için tasarlanmış mobil bir cihaz bu. Dolayısıyla sağlam olması gerekiyor. Silikon kaplama ve özel bir kılıfı var. Metal bir ızgara var, yazısı var. Gördüğünüz gibi bunların hepsi de bir bütün halinde böyle şıklık var. Arka taraftaki ızgarası da metal. Sağlam bir kasa yani bayağı bu güçlü bir alete benziyor görünüşü. Marshall Emberton 3 IP67 sertifikası ile geliyor. Bu da ne demek? Yağmura, suya, toza dayanıklı demek. Üst tarafa baktığımızda bu klasik bir parlak metal bir altın sarısı ana yönlendirici düğmemiz var. Pilin durumunu gösteren bir düğmemiz var. Bluetooth bağlantısını hazırlayan bir düğme var ve de açma kapama düğmesi var. Bunların hepsi gayet basit. Bu joystick gibi olanla da hem sesi açıp kapatabiliyorsunuz hem de şarkı geçip öndeki arkadakini yapabiliyorsunuz. Bak Suno'da Suno'nun da playlistinden değiştirdim şarkıyı bu joystickle. Bir daha değiştirdim. Yani siz hangi platformda kullanıyorsanız bu joystick orada işe yarıyor. Bitmedi deyip aynı şekilde bu özelliklerin hepsi bu tarafta da var. Yani Willen 2'de de var. Willen 2'de de bunda da şöyle bir güzel taraf daha var. Onu da söyleyelim. Dahili bir mikrofona sahip bu iki hoparlörde. Bu dahili mikrofon ne demek? Siz bununla telefon görüşmeleri de yapabilirsiniz demek. Bu ne demek oluyor? Havuzun başındasınız ve telefon çaldı. Uzakta duruyor telefonda. Elleriniz ıslak. Su geçirmez de bir cihaz var yanınızda. Bunun üzerinden rahatlıkla konuşabilirsiniz. Çünkü içinde dahili bir mikrofon gizlenmiş durumda, görünmüyor böyle dışarıdan baktığınızda. Ama içinde bir mikrofonu var. Galiba şurası hatta mikrofonun olduğu yer. Bunun da üstünde duruyor böyle. Rahatlıkla telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz zaten hoparlör olduğu için. Pil performansına geçecek olursak da iki tane hoparlörümüzün de pil süreleri boylarına göre gayet uzun. Şöyle söyleyeyim, Emberton 3'ün pil süresi 32 saatten biraz fazla hatta, rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Willen 2'yi de yaklaşık 17 saat boyunca piliyle kullanabiliyorsunuz. Bu hakikaten yani bayağı sokakta bütün günü geçirdiğiniz bir gün boyunca size yetecek kadar pil demek. 15-20 dakikalık şarjla 5,5-6 saatlik dinleme yapabiliyorsunuz. Niye? Çünkü hızlı şarjı da var. Hızlı şarj önemli çünkü hoparlörü şarj etmemiştim dediğinizde bir 20 dakika şarj yaptığınızda 5,5-6 saat gibi bir süre rahatlıkla aynı performansta müzik dinleyebilmenizi sağlıyor. Ya da podcast ya da her neyse onu dinleyebiliyorsunuz. Bu da bence çok önemli. Uzun pil ömürleri var. Hakikaten ne zaman şarj edeceğinizi unutabilirsiniz ama üzülmeyin. Üzerinde şarj durumunun ne olduğunu gösteren göstergesi olduğu için de boş pille yola çıkmamış olursunuz. Kablosuyla da zaten rahatlıkla powerbank'le dışarıda bile kullanabilirsiniz. Yani piliniz bitmişken yola çıktınız ama giderken yolda takın. Gittiğiniz yere varana kadar şarj olacaktır. O 20 dakikalık sürede de dediğim gibi 5,5-6 saat gibi uzun bir süre müzik dinleyebilirsiniz. Şu an sonuna kadar açık ve hiçbir distortion yok. Willen 2'den biraz da bahsedelim. Aslında baktığında Emberton 3'ten aşağı kalır pek yanı yok. Neredeyse tüm özellikleri aynı. Pil süresi sadece bunda 17 saat. Metal ızgarası ve sağlam kasası bunun da mevcut. 360 derece ses dinleme deneyimine sahipsiniz bunda da. Onun dışında IP67 sertifikası bunda da var. Yağmurda, toz toprakta, işte ne bileyim havuz kenarında her yerde kullanabilirsiniz. Plajlarda kullanabilirsiniz. Çok pratik bir şekilde. Arka tarafında böyle lastik bir tane asma aparatı var. Bunu istediğiniz yere geçirip işte arkasından da bu çıt çıtını taktığınızda sabitliyorsunuz. Bir çantaya sabitleyebilirsiniz. Ya da bir ağaca ya da bir tele, demire bir yere sabitleyebilirsiniz. 360 gram ağırlığında sadece, yani çantanızın içerisine attığınızda bir cep telefonundan biraz fazla ağırlığı var ki o da gayet normal. Onun dışında dahili mikrofon bunda da var. Bunda da telefon konuşması yapabiliyorsunuz. Sağlam bir kasası var. Düşmeye bayağı dayanıklı ama düşürmeyin böyle şeyleri, ben düşürülmesini üzülürüm. Silikon bir kaplaması var kasanın. Önde bir metal ızgara ve Marshall logosu. Önde Emberton 3'teki joystick buraya konmuş durumda. Burada sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Şarkı değiştirebiliyorsunuz. Üst tarafta açma kapama, Bluetooth ve gösterge panelini görebilirsiniz. Mikrofon ayrıca üst tarafında duruyor telefon görüşmeleri içinde. Willen 2 de gerçekten atom karınca gibi bir cihaz. Ya gerçekten etkileyici, ben onu söyleyeyim. Şu boyda bir aletten bu sesi çıkması ve sesin patlamaması çok önemli. Şu an sonuna kadar açık ve hiçbir distortion yok. Evet, şimdi Marshall uygulamasını açıyorum. iOS'ta burada açtım ben şimdi. Marshall uygulamasını kullanırsanız yazılım güncellemelerini de alabilirsiniz demiştim daha önceki videolarda. İşte canlı canlı yazılım güncellemesi gelmiş. Hemen bunu yapalım buradan. Güncellesin. Yazılımla beraber ürün geliştirmesini yapmaya aslında marka devam ediyor. Bu da çok önemli bir şey. Yani bir kere aldıktan sonra o performans artık standart demiyorsunuz. Daha iyisini yaptıkça Cihazınıza gelen güncellemeyle bunu aktarıyorsunuz ve yeni yazılımla daha performanslı, daha sağlıklı bir şekilde cihazınızı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu önemli. Evet, artık güncelde de yazılımında Equalizer ayarları var, klasik. Buradan bas ve tizleri yükselttiği, voice'u, sesi, vokalleri yükselttiği versiyon. Ama bası tizi yükseltelim Equalizer ayarı olarak da. Batarya rezervasyonunu da maksimum şarja getirdim şimdi. Bunu yavaşlatıp buraya getirdiğinizde çok daha uzun ömürlü bir şarj yapıyorsunuz. Ama çok aceleniz varsa da hemen şuraya getirip hızlıca şarj olmasını sağlayabilirsiniz. Ses performansını da gördüğünüz gibi Marshall kalitesiyle geldiğini ispatlamış olduk. Ama bunu tabii buradan aktarmam size mümkün değil. Gerçek birebir gitmesi mümkün değil. Burada benim yıllardır kullandığım cihazlar olduğu için de bu teknolojik ürünler kalitesini beğendiğimi söylemem yeterli olacak sanırım. Ama dediğim gibi siz bu ürünlere gidip kendi gözlerinizle görüp kendi kulaklarınızla dinleyerek test edip almanızı tavsiye ederim. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa, böyle bir ürün almak istiyorsanız. İkisi de alanında çok öne çıkmış ciddi kaliteli cihazlar. Zaten bunu da görüyorsunuz. Hani elinize aldığınızda, baktığınızda da bu dışarıdan bile hissediliyor. Hakikaten kullanılan ürünler, donanım parçaları birinci sınıf olmuş. Arkadaki kauçuk lastiğine kadar buradaki üst sınıf kalitede yapılmış ürünler. Marshall serisi devam ediyor. Gördüğünüz gibi Marshall'ın çıkan yeni ürünlerini ben büyük bir keyifle inceleyip, deneyimleyip size aktarmayı çok seviyorum. Bugünkü iki konumuz Emberton 3 ve Willen 2'ye de teşekkür ediyorum konuk oldukları için bana. Yeni videolarda görüşürüz. Siz de yorumlarınızı yapın lütfen. Aşağı yorum kısmına yorum yazın. Fikirlerinizi yazın. Eğer almışsanız, deneyimlediyseniz siz de fikrinizi yazın. Böylece hani aynı dilden mi konuşuyoruz? Sizle ortak bir noktada buluşuyor muyuz? Ya da sizin başka türlü bir yorumunuz mu var? Hepsini görmüş oluruz. Mutlaka yorum yapın. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.